Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere modemimizde bulunan özelliklerden kısaca bahsedeceğim. Ee, eğer bilgilerim yanlış olursa tekrar tekrar özür dilerim. Burada sizlere bilgilendirmek için varım. Ve her zaman olmaya devam edeceğim Allah'ın izniyle. Evet. <clears throat> Öncelikle modeme bağlanmamızı sağlayan, bize I P atayan D H C P, D H C P'den bahsedelim. D H C P nedir ve ne işe yarar? D H C P telefonlarımıza, tabletlerimize, bilgisayarlarımıza, T V'ye, e, akıllı T V'lere ya diğer tüm cihazlara, modemimize internet almak için bağlanan tüm cihazlara I P atamayı sağlayan bir, e, özelliktir. Bu özellik iki yüz elli dört cihaza kadar bazı modellerde, bazılarında daha, daha fazla da olabilir ama genel olarak iki yüz elli dört iki yüz elli üç cihaza kadar internet, e, yani şey, e, I P atmaya sahiptir. Şimdi burada D H C P, e, standart bir özellik, her modem, her modemde bulunan bir özellik. Ben burada aslında hani örneğin, e, BitSwap gibi başka şey gibi, e, örneğin bir sürü ayar var bazı modellerde. Örneğin D S L A C elli birde bir sürü ayar var. Ben onların hepsini size anlatamayacağım. Ee, inşallah başka derslerimizde anlatmaya çalışacağım. Ee, bu sefer en azından ekran yansıtmalı falan da yapabilirim. T V'ye yansıtarak falan, e, anlatabilirim. Şimdi ben burada standart genel ayarları anlatacağım sizlere. Nasıl ayarlar olduklarını anlatacağım. Evet. Şimdi ikincisi, telefonumuza I P verirken rakam kullanır. Bir rakamla başlar. Örneğin yüz doksan iki ile başlar. yüz, e, yüz yetmiş iki ile başlar falan. Böyle bu ayarı değiştirmenin yolu yerel ağ, yerel ağ I P'sini değiştirme. Yerel ağ I P'sini değiştirmeden bahsedeceğim sizlere. Yerel ağ I P'si e, modemimizin I P adresinde özel mi yoksa standart bir I P adresi mi olacağını gösteriyor. Örneğin yüz doksan iki yüz altmış, yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir ya da yüz doksan iki bin yüz altmış sekiz nokta sıfır nokta bir ya da yüz doksan iki bin yüz altmış sekiz nokta iki nokta bir gibi I P adresleri özel LAN I P adresleridir. LAN ne demek? LAN kablolu. Kablolu iletişime LAN denir. Ee, örneğin, ee, genellikle bunu böyle halka açık yerlerde ya da, e, kurumlarda gibi ya da, e, yani ev hariç her yerde bu I P adreslerini kullanabilirler. Mesela on nokta on nokta on nokta bir ya da on nokta bin iki yüz nokta bir gibi I P adreslerini kullanabilirler.
Ee, mesela yüz yetmiş iki nokta on altı nokta sıfır nokta bir gibi. Şimdi yeni modemlerde bulunan ve şimdi de hayatımızın bir parçası olan, Instagram'ın kapanmasıyla hayatımızın bir parçası olan D D N S ve V P N'den bahsedeceğim sizlere. D D N S tam bilmiyorum ama onu da siz araştırın. Olur mu? İsteyenler araştırabilir. V P N anlatacağım. V P N nedir? V P N nedir? Ne işe yarar? V P N. V P N modemlerimizde, modemlerimizde kurulu olarak gelmeyen, bizim kullanıcı adı ve şifre alarak V P N sunucusunu bölümünde modemimizin V P N, V P N bölümüne girdiğimizde karşımıza birkaç V P N seçeneği çıkacak. P P T P ya da P P T, P P T P miydi bir şeydi? Evet, P P T P olması lazım. Ya da OpenVPN, OpenVPN gibi V P N, V P N türlerinden size ait olanı seçiyorsunuz. Kullanıcı adı ve şifre isteyecek. V P N sunu, V P N sağlayıcısından, yani V P N sağlayıcısından aldığınız kullanıcı adı ve şifreye giriyorsunuz ve V P N'e bağlanıyorsunuz. Ee, modeminiz sizlere, yani ağınıza bağlanan herkese özel bir V P N oluşturmuş oluyor. Ve bu sayede, bu sayede sizin telefonunuzda V P N kurmanıza ya da hiçbir V P N, yani V P N uygulamasını yüklemenize gerek kalmıyor. Ee, başka ne vardı? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Bir dakika. Çok az düşüneceğim. Ha, U S B. U S B portlu modemler ne işe yarar? U S B portu modemlerde ne işe yarar? U S B portu ağınızdaki bilgisayarlara, ağınızdaki bilgisayarlardan, telefonlardan, tabletlerden erişilen bir özellik. Şimdi U S B portuna bir yazıcı, ba-, yazıcı bağlayabilirsiniz. Ya da U S B portuna bir U S B bellek bağlayabilirsiniz. Ya da U S B, e, pardon, çok özür dilerim. Mesela bir hafıza kartı takabilirsiniz dönüştürücü ile. Hafıza kartı dönüştürücü ile bağlayabilirsiniz. Ee, ne işe yarar? Mesela bir U S B bellek bağladınız. Ağınızdaki tüm bilgisayarlardan, tabletlerden, telefonlardan erişebiliyorsunuz bu U S B belleğe. Aynı anda erişip aynı anda müzik dinleyebiliyorsunuz. Mesela oyun oynay-, oyunlar varsa oyun oynayabilirsiniz. Başka türlü her şeyi yapabilirsiniz istediğiniz. Yani bu şekilde aslında modemlerde standart bulunan özellikler. Görüşmek üzere diyorum. Başka videolarımızda yorumlarınıza, yorumlarımıza istediklerinizi yazarak istediğiniz videoları çekmemizi istiyorsanız yorumlarımıza istediğiniz videoyu yazarak detaylı bir şekilde anlatarak ayrıca isminizi de yazarak bize yorum olarak gönderebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.